Herkese yeni videoyla merhaba. Bugün sizlere çok hani uzun zaman önce soru sormanızı istemiştim benimle ilgili ve sizin sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Böyle kırk tane çok sorulan soruyu telefonuma yazdım. Şimdi de onları cevaplayacağım. O zaman hemen başlayalım. İlk soruyla başlıyorum. Kardeşlerin var mı? Benim bir tane ablam var. O kadar, başka bir kardeşim yok.
Kaç yaşındasın?
Yaşındasın? Ben on dört yaşındayım. Boyun kaç? Boyum bir altmış ve bir altmış üç arasında bir şey. Yani hiçbir fikrim yok. Çünkü uzun zamandır ölçmüyorum. Bu arada ben kameraya bakmadım sanırım. Neyse, bakacağım. Ee, resim yeteneğin var mı? E, aslında olabilir ama hani ben küçükken çünkü resim çok çizerdim. Yani güzel de yapardım ama hani uzun zamandır hiç resim çizmediğim için mi desem? Hani bilmiyorum var mı yok mu ama bilmiyorum. Belki denesem güzel olabilir. Hangi takımlısın? Ben çok fazla böyle hani e, fanatik değilim. Yani ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. E, erkek arkadaşı ya da hoşlandığım var mı?
Ee,
Yok. E, sekizinci soru. En yakın arkadaşın kim? En yakın arkadaşım Ezgi. En rezil olduğun an? Ben pek hatırlamıyorum ama benim en çok aklıma kalan olay şu. Bir keresinde dershanedeydik. Bir çocuk kafama şişe atmıştı. Ben de şey geri onu atacakken duvara çarpıp tekrar kafama çarpmıştı. Çok kötü bir anıydı benim için. <laughs> Yani komikti de ama kendim de gülmüştüm zaten. Ben genelde rezil olduğumda kendime gü- gülerim. Öyle bir özelliğim var. Ee, en mutlu olduğun an, en mutlu olduğum an, e, yani mutlu mu desem, en sevdiğim anlardan birileri bir kere ben hmm, Vailant'a gittiğimizde çok güzel bir gündü benim için. Balo günü çok güzeldi ve doğum günü günüm olduğu gün çok güzeldi. Çünkü hepsinde çok eğlendim ama benim için en özeli tabii ki doğum günüm olduğum, olduğu gündü. Böyle arkadaşlarımla sınıfta böyle bir sürpriz yapmışlardı. Çok sevinmiştim cidden. Hepsini çok öpüyorum.
Okuldaki
Arkadaşların tepkisi olmuyor mu? Dalga geçiyorlar mı YouTube hakkında? Yani ilk, ilk başlarda böyle ilk hani YouTube'da video çektim öğrendiklerinde garip bir tepkileri olmuştu. Hani o anlar böyle daha çok az abonem vardı. iki binlerde falandım. Ve okulun başlarıydı bu arada. Böyle Eylül, Eylül'de her neyse. Ee, böyle ilk öğrendiklerinde YouTuber falan diye alkışlamaya <laughs> başlamışlar. Değişik bir anıydı benim için ama hani hiç de öyle bir utandığım an olmadı. Mutluydum ben yani.
Ee, Türkiye'de İstanbul dışında nerede yaşamak isterdin? Zaten İstanbul'da yaşıyorum ama İstanbul dışında ben İzmir'de yaşamayı çok isterdim cidden. Hangi ayda doğdun? Ben Mart ayında doğdum. otuz Mart iki bin iki yılında. Ee, burcun ne? Koç burcuyum. Video çekmek aklına nasıl geldi? Ya zaten bunun çok uzun bir hikayesi var. Bir gün YouTube'a başlayanlar için tavsiyeler videosu çekeceğim. Çünkü bana hani mesela YouTube'a yeni başladım, İlk videom ne olmalı, neyle edit yapmalıyım falan tarzı çok fazla soru geliyor. Onları cevapladığım bir videoda olacak. O yüzden e, aslında benim YouTube'a başlama hikayemi de orada anlatacaktım. Ama yine kısa bir şekilde anlatayım. Ben e, küçüklüğümden beri, yani beşinci sınıftan beri hep böyle video çekmeye bir hevesim vardı. Yani ilk başlarda böyle kısa kısa <laughs> videolar çekip o sonra Face'e atıyordum. Cidden çok büyük rezillik. Bunu yapıyordum. <laughs> Daha sonra Vine çekmeye başladım altıncı sınıfta. Onlar o kadar kötü değildi ama yani tek başıma çektiklerim yine birazcık şeydi yani. Daha sonra yedinci sınıfta bir kanal açmıştım. yedinci sınıfın çok başlarında ama daha iki bin on üç mü oluyor? Hani on dört olabilir. Her neyse yedinci sınıfın çok başlarında, yani ilk başladığında yedinci sınıfa bir kanal açmıştım. Ee, ismini şu an pek hatırlamıyorum ama o kanalda benim videolarım vardı. dört beş videom falan vardı. Ama sonra tabletimden çekiyordum ve tabletimin görüntü kalitesi o kadar iyi olmadığı için zaten benim on altı abonem falan vardı. Ee, iyi olmadığı için o kanalı sonra kapattım ve telefonumu aldığım zaman yeni bir kanal açtım. Ailem buna nasıl izin verdi? Ee, önce ablam biliyordu. Sonra annem de tabii ki de öğrendi. Ee, annem ilk başta birazcık tedirgindi. Çünkü YouTube herkese açık bir platform olduğu için. Yani ama sonra ben hani video çektikçe alışıldık bir durum haline geldi ve öyle izin yani video çekmeye devam ettim. Öyle söyleyeyim. Ee, ismin Damla olmasaydı ne olsun isterdin? Ben kısa isimleri çok seviyorum. Böyle çok hoşuma gidiyor kısa isimler. Hani kısa ne olabilir? Mesela Ada ismini çok seviyorum. Sonra teog nasıldı? Çok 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 sorulan bir soru. Ben TEOG'da arkadaşlar hani istediğim puanı yaptım mı bilmiyorum ama şimdi şöyle bir durum var. Benim istediğim bir lise var. Benim zaten biliyorsunuzdur. Ee, şeyde gördüyseniz hmm, on acı durum videomda arka tarafta böyle bir tane tahtam var. Orada zaten herkes görmüş, yazmış falan. O liseyi çok istiyordum. Ee, eğer lise puanları böyle bir on puan düşecek deniliyor. Öyle derse oraya girme ihtimalim oluyor. Yani benim TEOG'um güzel geçti ama keşke daha ilerisini yapabilseydim. En sevdiğin yemek ne? Benim en sevdiğim yemek köfte. Çok severim. Özel okulda mısın? Ben ee, Anaokulundan yedinci sınıfa kadar devlet okulundaydım. Daha sonra hem burs kazandım ve hem de teog hani daha önemli bir sene içerisine girdiğim için özel, özel okula geçtim. Ama işte bir yıl benim özel okulda durma şeysim oldu. Gözlerinin ne renk olmasını isterdin? Göz rengimi seviyorum ben yani. Memnunum ama benim annem gözleri böyle yeşilimsi bir renk. Çok severim. Keşke öyle olsaydı diyebiliyorum bazen. Hangi tür müzik dinlersin? Ben genelde yabancı pop şarkıları dinlemeyi çok seviyorum. Bir dövme yaptıracak olsan ne olurdu? Bu arada yirmi üçüncü sorudayız. Bir dövme yaptıracak olsaydım bu... Hmm, ya ne olurdu bilmiyorum ama böyle bir yazı olabilirdi veya böyle değişik tümlürük bir şey olabilirdi. Ve muhtemelen şu kısma veya göbeğimde bir yere yaptırdım ama tabii bilmiyorum. Bu muhtemelen kalıcı olmazdı. Olduğun ünlü var mı? Yani kesinlikle hiçbir ünlüden böyle... Ünlü ne ya? <laughs> Ünlüden kesinlikle hiç hani nefret ettiğim olmadı. Hani bazı davranışlarını sevmediğim ünlüler var ama şimdi fik yani görüş bu. Yani siz seviyorsanız da ben şimdi onu söylersem siz sevdiğiniz için bana sinir olabilirsiniz. O yüzden söylemiyorum ama hani öyle çok da bir nefret ettiğim ünlü yok. En sevdiğin yabancı şarkıcı. Ben doğru mu okudum, bil-, okuyacağım bilmiyorum ama The Chainsmokers. Doğru okudum bence ya. O iki kişiler sanırım onlar. Çok seviyorum ve hani onlar ge- genelde hep böyle bir mesela Don't Let Me Down diye bir şarkısı, o şarkıya bayılıyorum. Kesinlikle dinleyin bence. Yazarım zaten şuraya. Ya anlarsınız zaten o, o iki kişinin diyeyim. Neyse şarkılarını çok seviyorum cidden. Hatta ben sonradan keşfettim. O Selfie şarkısını da onlar yapmış. Bayağı <laughs> sonradan gör-, öğrendim onu. En sevdiğin YouTube kanalı. Ya bu tam bir belirleme yani çok da bir hani illa o demiyorum. Dediğim bir kanal yok. Yani genelde çoğu YouTube kanalını seviyorum. Ama Orkun Işıtmak'ı çok başarılı buluyorum. Çünkü videoları gerçekten çok kaliteli. En düşük notun? En düşük notum dördüncü sınıfta matematikten elli altı almıştım ya da elli dört, tam hatırlamıyorum. Yani o benim en düşük notum oldu şimdiye kadar. En sevdiğin ve sevmediğin ders. Benim en sevdiğim ders fendi ama TEOG'da fenden böyle iki yanlış yapınca çok oturdu içime yani. Çok çok kötü <laughs> oldum. Ee, o yüzden en sevdiğim ders yine fen ama yani en sevmediğim ders de normalde ben inkılap dersini hiç sevmezdim ama daha sonra böyle çabaladıkça sevmeye başladım yani. Ama böyle hani illa ay nefret ediyorum dediğim bir ders yok. Yani o muhtemelen lisede olacak. Çünkü lisede çok fazla ders olacak.
<laughs> Sabah sporu olarak ne yapıyorsun? Şimdi öyle hani ben her sabah çıkayım da koşayım falan değil. Zaten buna vaktim olmuyor. Yazın belki olabilir ama sabah genelde bazı egzersiz hareketleri yapıyorum. Hani böyle YouTube'dan falan izleyip yapıyorum. Notların kötü geldiğinde kendini nasıl motive ediyorsun? Ben genelde hep şöyle düşünürüm. Hani bu notu aldım ama yani genelde ben çok üzülürüm kötü geldiğinde. Hatta eskiden özellikle çok çok üzülüyordum. Ama sonra şöyle düşünüyorum. Hani daha iyisini yapabilirim. Yani en azından yanlışlarımı gördüm falan açısından düşünüyorum. Uğurlu eşyalarım var mı? Şu an bileğimde yok ama ben böyle bilekliklere çok seviyorum böyle takmayı. Hani sanki benim bir parçam olsun istiyorum. Bana uğur getirdiğini düşünüyorum bazen. Öyle yani şans getirdiğini. En sevdiğin renk ne? Turkuaz. Bak şu renk. Çok güzel. Bilgisayar ve kameranın markası ne? Bu bana çok çok sorulan bir soruydu. Bilgisayarımın markası H P, kameram da Canon E O S yedi yüzde. Evcil hayvanım var mı? Benim eskiden balıklarım vardı ama sonra e, işte biz tatile gideceğimiz için onları da hani besleyecek kimse olmadığı için geri vermek zorunda kalmıştık. En sevdiğim makyaj malzemesi. Şimdi en sevdiğim makyaj malzemesi rimel ama en çok kullandığım sanırım ruj. Adını neden Damla koymuşlar? Benim adımı ablam Damla koymuş. Yani çünkü aslında ilk başta Yağmur koyacaklarmış ama sonra ablam demiş, bir hikayesi vardı bunu hatırlamıyorum. Ablam demiş bana ne Damla olacak, benim kardeşim sizin mi demiş ve <laughs> Damla koymuşlar. Ama ismimi seviyorum. En sevdiğin şarkı, bunu söylemiştim zaten. Ee, ama şeyi de çok seviyorum. After Hours diye bir şarkı var. Onun da kimin söylediğini buraya yazarım. Onu seviyorum. Don't Let Me Down şarkısını seviyorum. Bayağı var. Zaten hani dediğim gibi bana sevdiğim şarkıları soruyorsunuz. Spotify'da görebilirsiniz sevdiğim şarkıları. Çünkü orada direkt hani sevdiğim, dinlediğim şarkıların şeyleri var. Çalma listeleri. İsmim de Damla Balkan. Hani yazarsanız çıkar. Ee, son soru, hangi edit programını kullanıyorsun? Ben Movie Maker kullanıyorum. Herhangi bir yeteneğin var mı? Ee, ben e, eskiden çok küçükken bir dans ediyordum. Geçenlerde de bir müzik çektim. Hani zaten Instagram'da da var. Çok beğenilmişti. İşte bu konuda yetenekli olduğumu söyleyenler vardı. Çok teşekkür ederim. Bu yaz birkaç sporla ilgilenmeyi düşünüyorum. Öyle. Neyse, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi cidden çok çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.